Konuğumuz e, Sayın Tekin, yayınımıza hoş geldiniz.
Aa, merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Şimdi e, şu anda da İsrail'e yeni füze saldırısı var İran'dan. Baktığımızda İsrail-İran savaşı artık yedinci gününe girdi. Orta Doğu diken üstünde. E, Sayın Tekin, uluslararası toplum bu savaşı durdurabilecek mi? Ya da şöyle bir soralım. E, gerçekten durmasını istiyorlar mı? Böyle bir başlayalım. Anlık görüntüler üzerinden de yine tabii ki e, fikirlerinizi merak ediyoruz. Buyurun.
Evet, aslında dünyanın büyükçe bir kısmı bu savaşın bir an önce bitmesini istiyor. Ee, Körfez ülkeleri bu konularda bir takım adımlar atmaya çalışıyor. Diğer taraftan işte en son e, G yedi zirvesinde de bu savaşın bir an önce e, bitirilmesi yönünde bir karar alındı.
Hı.
Hatta biraz ısrar ettiler anlaşılan ki Trump bile bunu imzaladı. Çok da e, bu konuda bir tavrı ol, olmamasına rağmen. Yine keza Rusya, Çin e, ve daha pek çok devlet e, bu sorunun müzakereler yoluyla halledilmesini, savaşın bir an önce so- son bulmasını istediler. Türkiye de bu yönde bir takım girişimlerde bulundu. Ama e, bu biraz da jenerik bir şey aslında. Yani ülkeler, e, iki ülke savaşırken bu iki ülkeden birisini destekleme gibi bir şey e, söz konusu değilse, yani çok kuvvetli bir yanlılık yoksa e, ne diyecektir? Evet, e, bir araya gelip müzakere edin, savaşmayın diyecektir. Olan da budur. Ama bu savaş e, biter mi, bitmez mi? Sahada ve e, bu savaşın taraflarının e, ne şekilde savaşa baktıklarına bir göz atmak gerekiyor. E, tabii burada savaşı başlatan taraf İsrail tarafı.
Hı hı.
E, baktığımız zaman e, İran'a İsrail saldırı başlattı. Ama tabii bunu e, biraz daha uzun dönemli düşünürsek İsrail için de şu söylenebilir. Aslında yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde hatırlarsak Hamas e, İsrail'e bir saldırı düzenledi ve bin dört yüz civarında sivil insanı katletmişti.
Evet.
O noktadan sonra yavaş yavaş İsrail e, bu buna tepki olarak Hamas'la, Hizbullah'la, e, hatta Hutilerle ve Suriye'deki bir takım güçlerle de savaş halindeydi. En sonda e, doğrudan doğruya İran'la bir e, savaş başlattı. Yani e, bu savaş tabii ki son günlerde e, başladı İran'la ama aslında alttan alta epey bir zamandır devam eden bir çatışmanın sıcak e, savaşa dönüşmesi e, anlamına geldi. Şimdi burada baktığımız zaman İsrail eğer amaçlarına ulaşırsa e, bu savaşı bitirebilir e, demek gerekir mantık gereği.
E, İsrail'in isteklerine baktığımız zaman birincisi İran'ın sahip olduğu e, nükleer materyallerin e, yok edilmesini istiyor. İran'ın nükleer programının e, tamamen ortadan kaldırılmasını istiyor. Bunu yapmak için de İran'ın sahip olduğu nükleer tesisleri bombaladı. Epeyce bir kısmını bombaladı. E, çok sayıda bu tesislerden var. Ama e, bir tesisi bombalayamadı. E, o da Fordo e, nükleer tesisi.
Hı hı.
Çünkü Fordo e, bir dağın altına oldukça derinlere inşa edilmiş.
Evet, derinlik. Hı hı.
Yaklaşık e, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz metre civarında bir derinliği var yerin altında.
Hı hı.
Şimdi bunu vurabilecek bir mühimmat ve bu mühimmatı kaldırabilecek bir uçak sadece Amerika'da var şu an.
Hı hı.
İsrail'de böyle bir e, donanım ve mühimmat yok. E, ve İsrail'de Amerika'ya adeta e, bu konuda e, sürekli lobi yapıyor ve e, Amerika'nın burayı bombalamasını istiyor. Bu e, buradaki e,
Evet.
ama eğer bir sonuç getirecekse bunu Amerika yapabilecek durumda teknolojik olarak. Çünkü buradaki buraya kullanılacak her bomba e, yaklaşık on üç ton ağırlığında. Dolayısıyla her uçakla e, kaldırılamıyor, atılamıyor. Ve e, bu bomba bile yaklaşık altmış metre civarında bir e, çukur açabiliyor. Oysa e, bu yeraltı tesisi e, dediğim gibi e, daha derinde, üç yüz metre civarında bir derinlikte olduğunu ben hatırlıyorum. Dolayısıyla tek bomba da yetmeyecek aslında. Bir çukur açıldıktan sonra o çukurun üzerine e, yeni bombalamaların e, gelmesi gerekiyor ki o çukur giderek derinleşebilsin.
Hı hı.
E, bu e, muhtemelen yapılabilecek bir şeydir ama e, belli ki e, yoğun bir bombalamayı gerektiriyor. Amerika'da bir savaşa taraf olmak istemiyor. Çünkü özellikle e, Trump iktidara gelmeden önce seçim kampanyası sırasında Amerika'nın gereksiz savaşlara girmeyeceğini, Orta Doğu'dan ve Avrupa'dan çekileceğini ve sadece Çin'i dengelemeye çalışacağını e, özellikle belirtmişti.
Hı hı.
Trump'ın ekibindeki pek çok kişi Amerika'nın biraz daha izolasyonist bir politika izlemesini, strateji izlemesini öteden beri savunuyorlardı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada Trump kendisiyle çelişmiş olacak eğer burayı bombalarsa. Sadece çelişme meselesi değil tabii. Trump sadece çelişse e, pek sorun görmez. Çünkü zaten kendisiyle sık sık çelişen bir lider.
Hı hı.
Bunun ötesinde e, Amerika'nın bir takım üsleri var. Özellikle Körfez bölgesinde ve e, Irak'ta buna dahil olmak üzere. Şimdi İran'da e, bu e, konuda şöyle tehditler yapıyor. Eğer Amerika savaşa dahil olursa doğal olarak biz de vurabileceğimiz e, bir e, nasıl diyelim menzilin içinde olan bütün Amerikan tesisleri bizim için doğal hedeftir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz de onları e, vurabiliriz diyorlar. Bu da tabii ki eğer e, İran'ın bunu yapıp yapmayacağı ya da ne ölçüde yapacağı ayrı bir soru işareti ama e, onu bilmiyoruz. Benim de şahsen kuşkularım var. Amerika'ya doğrudan bir cevap verir mi İran bu noktada? Ama e, potansiyel olarak e, bunu yapabilir sonuçta bir karşılık vermiş olacak. Bu da e, savaşın çok daha farklı boyutlara gitmesini getirir. Körfez bölgesinin, yani bizim Türkçe'de Basra Körfezi dediğimiz, İngilizce'de bazılarının e, İran Körfezi dediği e, o bölge petrol bakımından da çok önemli bir bölge.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla orada bir e, savaşın yaygınlaşması e, muhtemelen çok büyük e, sonuçlara yol açacaktır. Şimdi biraz önce sorduğunuz soruyla da bunu bağlantılandırmak mümkün aslında.
Hı hı.
Dediniz dünya bunu istiyor mu?
Evet.
E, şimdi özellikle petrol e, ithalatına ekonomisi dayanan e, ülkeler e, bunu e, daha içten istiyor olmalılar. Örneğin e, Çin petrol ihtiyacının büyükçe bir kısmını bu bölgeden alıyor.
Hı hı.
Yüzde otuz civarında sanırım. Dolayısıyla hani mevcut e, haliyle belki bu petrol akışında bir e, sorun yok ama bir sonraki adımda muhtemelen bu petrol akışı durabilir. Eğer Amerika işe dahil olur, İran da buna reaksiyon gösterirse.
Hı hı.
Yine keza Avrupa e, önemli ölçüde enerji e, alıyor bu bölgeden. Hindistan e, bir diğer e, müşteri.
Evet.
Daha pek çok ülke buradan enerji kaynaklarına erişim sağlıyor. Dolayısıyla bütün bu ülkeler e, geçici de olsa e, sorun yaşayacaktır. E, şimdi biraz e, toparlamak gerekirse İsrail'in e, nükleer materyalleri yok etme hedefi var dedik.
Hı hı. Hı hı.
Bir başka hedefi İran'ın e, füze rampalarını, e, füze rampalarını, füze atma kapasitesini e, ortadan kaldırmak istiyor.
Rejimi. Hı hı. Hı hı.
E, bunun yanına bir yeni hedef daha ekledi e, İsrail. O da İran rejimini, Molla, Mollalar rejimini e, yıkmak.
Hı hı.
E, şimdi bu birinci e, biraz anlaşılabilir e, bir mantığa sahip. Yani sonuçta İran'dan bir nükleer tehdit algısı var ve bu tehdidi ortadan kaldırmak istiyor.
Hı hı.
İkincisi füze rampalarını ortadan kaldırmak.
Hı hı.
E, o da bir miktar e, anlaşılabilir ve bir miktar da yapılabilir.
Hı hı.
Belki bütün rampaları yok etmesi mümkün olmaz ama e, te- tespit ettiklerini e, vurabilir. E, ve bu süreli, sınırlı bir sürede yapılabilecek şeyler bunlar. Ama bu üçüncüsü İran rejiminin e, yıkılması meselesi. Bu kolay değil. E, bu Özellikle böylesi bir savaş ortamında İranlıların kendi e, devletlerine karşı isyan edecekleri ve Netanyahu'nun da kışkırtıcılığıyla böyle bir şeye gireceklerini beklemek pek mantıklı değil. Bu daha uzun dönemli bir olay. Dolayısıyla İsrail e, bu amacına, hedefine ulaşmadan e, savaştan e, çıkmak istemeyebilir. Burada devreye Amerika Birleşik Devletleri'nin girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Gerçekten Netanyahu üzerinde e, direkt etki edebilen tek ülke Amerika e, ve tek lider de e, Trump. E, Trump'ın e, tavırlarına baktığımız zamansa müthiş bir kararsızlık içinde olduğunu düşünüyorum. Yani çok enteresan bir takım sözler ediyor.
Hı hı. Evet.
E, savaşa katılabilirim diyor.
Bu hafta içeris- bu hafta içerisinde önemli şeyler olabilir.
Belki de katılmalı.
Hatta daha az bir zamanda olabilir diyor e, gündüz açıklamasında.
Evet. Evet, yani dolayısıyla gerçekten öngörülemez bir lider ve öngörülemez şekilde konuşuyor. Dolayısıyla Amerika buraya ne şekilde dahil olur kestiremiyoruz ama umuyoruz ki İsrail'i durdurmak için dahil olur. Çünkü gerçekten tek güç İsrail'i durdurabilecek. İsrail'e şunu diyebilir, evet sen vuracağını vurdun, kendi güvenliğini arttırdın. İran'ın nükleer bir silah üretmesi bu aşamada mümkün değil ya da en azından uzunca bir süre sekteye uğramış durumda. Füzeleri, rampaları da büyük ölçüde vurdun. Ama bu rejim işi uzun dönemli bir olay. Dolayısıyla biz artık İran'la bir müzakere masasına oturmak istiyoruz. Sen de buna riayet et diyebilir.
Hı hı.
İran da tabii ki masaya oturmaya gönüllü gözüküyor açıkçası. Bazı aracılar vasıtasıyla e, görüşelim e, haberlerini ilettiği söyleniyor.
Hı hı.
Uluslararası basında bu türde bu türden haberler çıktı özellikle dün yoğun olarak.
Evet.
E, gerçi İran'ın liderleri konuşmalarına baktığımız zaman genellikle e, böyle burnundan kıl aldırmayan bir tarzda konuşuyorlar. Biraz da tarzları öyle. Ve savaş ortamında tabii ki e, bütün liderler kendi halklarına e, motivasyon vermek için onların
Hı hı. Sözlü bir savaş da var e, özellikle. Evet.
tabii ki. Dolayısıyla öyle demelerini de belki e, anlamak mümkün. Ama İran görüşmelere hazır gibi gözüküyor. Eğer Trump karar verirse e, İran bu kez tabii ödünler vermek e, durumunda kalacağını bilerek masaya gelecektir.
Hı hı.
E, bu savaş aslında e, bu müzakerelerin bir nevi ön hazırlığı gibi. Daha doğrusu müzakereler başlamıştı zaten Umman'da ama iki taraf da çok katı tutumlar takınmıştı.
Hı hı.
Hiç kimse geri adım at- atmıyordu. E, sanıyorum e, İsrail'de bu anlaşma bir an olmadan bir an önce bu e, masayı dağıtmak istedi.
Hı.
Trump da sanıyorum İran'ın e, tutumunu katı bulduğu için e, araya bir savaş e, merhalesinin girmesini ve böylece İran'ın e, bir miktar yumuşamasını e, arzu etmiş olabilir. E, bunları planlamış mıdır? Emin değilim. Muhtemelen planlamamıştır. Çünkü Trump'ın bunları planlayacak bir stratejik e, aklı olduğunu ben şahsen çok düşünmüyorum.
Evet.
Ama e, sonuçta bu olabilir. İran bir takım ödüller vererek buradan bir anlaşmayla çıkmak isteyebilir. Çünkü İran bakımından baktığımız zaman en önemli şey İran'daki rejimin varlığını devam ettirebilmek.
Hı hı.
Bunu devam ettirebilmek için de buradan bir çıkış yapması lazım. Çünkü askeri e, dengelere baktığımız zaman İran'ın ne İsrail'e ne de Amerika dahil olursa Amerika'ya e, fazla bir zarar verebilme imkanı yok. Çünkü İran'ın elinde belli bir sayıda füze var.
Hı hı.
Bunlar evet İsrail'i vurabiliyor ama e, çok incitici, çok yıpratıcı bir şekilde vurabiliyor mu dersek e, muhtemelen vuramıyor. Tabii bu konuda dediğiniz gibi bir propaganda savaşı da var.
Hı
Bazı gerçekleri hemen göremeyebiliriz ama e, bildiğimiz kadarıyla e, bu böyle. Hele Amerika işin içine girerse e, da İran bir nevi intihar etmiş de olabilir, Amerika ile bir savaşa tutunma niyetinde e, olursa. Ama tabii savaşın sisi denen bir şey var. Bu sis içerisinde e, ister istemez Amerika'ya karşılık vermek e, durumunda kalabilir.
hı.
E, sonucunu bilmesine rağmen e, reaksiyon göstermek durumunda kalabilir. E, ama bir tarafıyla da e, evet İran liderleri e, çok sert açıklamalar yapıyorlar ama geçmişte zaman zaman gördük. E, esnek de olabiliyorlar.
Hı.
Pragmatik bir tarafları da ön plana çıkabiliyor. Özellikle rejimin ayakta kalması meselesi söz konusuysa. Burada İran'ın arayacağı şey muhtemelen müzakereye oturursa evet bir takım ödünler vermek zorunda kalacak. Ama yine de onurlu bir çıkış algısını yaratabileceği e, sonuçlarla bu müzakerelerden çıkmak isteyecektir.
Evet. Sayın Tekin, şimdi e, Trump'ın e, yirmi yirmide Türkiye saatiyle yirmi yirmide açıklamaları vardı. Özellikle e, bir saat sonra savaş odasında toplantı yapacağım demişti. O herhalde toplantı an itibariyle de gerçekleşiyor olabilir. Dolayısıyla e, savaşla ilgili son kararını e, verecek mi? E, e, yine Wall Street Journal Trump savaş planını onayladı diye bir bilgi geldi açıkçası. E, kesin olmayan bilgiler bunlar. E, henüz karar vermedim de demişti. E, şunu sormak istiyorum. İran'a final e, savaşını A B D mi yapar? Trump'ın söylemleri üzerinden gidecek olursak da.
Yani tabii savaşın e, son hamlesini nasıl tanımladığımıza da bağlı.
Hı hı.
Ben Amerika'nın e, topyekün bir e, saldırıya geçeceğini İran'a karşı düşünmüyorum. E, ancak burada çok böyle selektif, çok seçmece bir askeri operasyon yapabilir. O da dediğim gibi burada İsrail'in kendi e, silahlı kuvvetleriyle e, yok edemediği, vuramadığı e, Fordo e, nükleer tesisini belki Amerika'nın B, B iki uçakları e, burayı vurabilir.
Hı hı. Evet.
Belki biraz Natanz'a da e, birkaç bomba e, atabilirler. E, sanıyorum bunu yapt, bunu yapmanın ötesinde İran'ın e, altyapısına ya da e, yöneticilerine yönelik kişisel olarak e, suikastlar gibi bir takım e, saldırıları ben Amerika'nın yapacağına ihtimal vermiyorum.
Hı hı. Hı.
Yani Amerika aslında çok dahil olmak istemiyor ama bu dediğim gibi bu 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 iki e, nükleer tesisle ilgili İsrail'in e, yapamadığı bir şey var.
Hı hı.
Onu tamamlamak e, durumunda olabilir. E, bunu kestirmek e, kolay değil. Şimdi sadece bununla, bununla yetinirse İran'ın da vereceği karşılık sınırlı olabilir.
Hı hı.
Zaten İranlar, özellikle Dışişleri Bakanı bunu vurguluyor. E, biz diyor, e, bize yapılan saldırıya ölçülü bir şekilde karşılık ver, veririz diyor. Yani ölçülü bir şekilde demesi ne demek? Bize e, bir taş atılırsa biz de bir taşla karşılık veririz.
Hı hı. Evet.
Bize bir e, tabancayla kurşun atılırsa aynı şekilde mukabele ederiz anlamına geliyor. E, şimdi e, aslında geçmişte Kasım Süleymani'nin Amerika e, operasyonuyla öldürülmesi olayında da gördük. İranlar Amerikan üslerine karşılık verdiler, bir karşı saldırı yaptılar.
Hı hı.
Bunu hemen yapmadılar. Araya biraz süre girdi, birkaç gün sanıyorum. Ve o arada Amerikalılara da, yani çok ilginç bir şey, Amerikalılara da haber verdiler. Biz şu üslerinize füze saldırısı yapacağız. O, o üslerinizi boşaltın dediler.
Boşalt. Hı hı.
Orada hiçbir asker kalmadı. O e, üslere İranlar saldırdı. E, yani tırnak içinde çok centilmence bir karşılık verme e, durumu söz konusu oldu. Şimdi dediğim gibi topyekün bir savaşa Amerika girmezse yine benzer bir formülle İran e, yöneticileri bir taraftan e, onurlarını kurtarmış olabilirler. Bir taraftan da Amerika'yı tamamen karşılarına almamış e, olabilirler. Çünkü bu hakikaten e, evet bunu bazen e, ülkeler yapabilir. Yani bazen onur, psikoloji her şeyin önüne geçer ve e, ne kadar intihar ettiğini bilse de e, bundan daha kötüsü olamaz e, deyip bunu yapabilir.
Hı hı. Deyip. Hı hı.
Ama e, İran'ın yine de e, bu kadar e, nasıl diyelim, bu kadar delirmediğini, delirmeyeceğini e, düşünebiliriz. E, muhtemelen bu hesabı onlar yapacaklardır. Ama e, yani Trump artık e, toplantılara giriyor, çıkıyor. E, bir süre sonra artık insan e, bu toplantılardan ne çıkacak diye merak etmeyi bile bırakma e, evresine geçiyor. Çünkü e, toplantıdan da bir sonuç e, çıkıp çıkmayacağını bile bilmiyoruz. Tam tersi bir karar da verebilir. Bunların hepsi olasılık.
Çok ortada cümleler kuruyor zaten yani.
Ama benim
İşte her an olabilir, olmayabilir.
Evet.
E, Trump Trump'lığını yapıyor burada da.
Evet. E, ama dediğim gibi belki böyle bir e, küçük bir operasyona Amerika sıcak bakabilirmiş gibi geliyor bana.
Hı.
Şimdi e, Trump'ın danışmanları ve bakanları arasında iki farklı grup var. Bunlardan bir tanesi e, klasik, eski, geleneksel demokrat, özür dilerim, Cumhuriyetçi Parti e, yaklaşımı, sert dış politika e, ve e, özellikle İsrail'in arkasında her ne şartta olursa olsun durmak e, politikasını izleyenler. E, örneğin Marco Rubio, Dışişleri Bakanı, e, bu ekolden geliyor.
Hı hı.
Bir de MAGA ekolünden gelen, yani bu aşırı sağcı e, olanlar, Make America Great Again e, sloganıyla bilinen grup, bunlar e, çok daha radikal ve bunlar Amerika'nın aslında Orta Doğu'dan çekilmesini istiyor. Onların gözünde İsrail'in güvenliğinin ya da İran'ın güvenliğinin bir önemi yok. Onlar için önemli olan Amerika'nın güvenliği.
Hı hı.
Dolayısıyla Amerika'nın kaynaklarının e, Orta Doğu'da Amerikan çıkarları dışında başka bir ülkenin çıkarları için kullanılmasını kabul etmiyorlar, doğru bulmuyorlar. Keza aynı gruba mensup olanlar Ukrayna-Rusya e, savaşında da biz Ukrayna'ya neden yardım ediyoruz ki e, diyorlar.
Hı.
Avrupa'dan da Ukrayna'dan da e, ellerini eteklerini çekmek istiyorlar. Bir orta e, grup var. O grupta diyor ki evet, biz kendi e, çıkarlarımızın peşine düşelim. Avrupa'da ve Orta Doğu'da varlıklarımızı azaltalım ama bizim önümüzdeki dönemdeki rakibimiz, hasmımız hatta Çin olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla Çin'i çevreleyelim. Çin'in etkisiz hale gelmesi için e, mücadele edelim. Kaynaklarımızı oraya yoğunlaştıralım e, diyorlar.
Hı hı.
E, şimdi genelde genel olarak Trump aslında MAGA görüşüne, yani Amerika'nın içeri kapanmasına, içe dönmesine yakın bir pozisyondaydı seçimden önce.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii hani Tahta oturan baş akıllanır diye bir şey var. E, Amerikan başkanı olduktan sonra bu görüşlerinde belli ki bazı değişiklikler olmuş olabilir. Tabii yani Trump, Trump'ın bir görüşü hakikaten var mı? E, bunu da e, bilemiyoruz. Yani bir insanın e, bir miktar görüşü varsa bunu değiştirmesi bu kadar hızlı e, olmaz diye düşünüyorum.
Görüşü olmadığını zaten seçim zamanında Kamala Harris'e karşı yarışırken savaşlar bitecek, işte daha şiddetlendi her şey.
E,
Öte yandan Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Hindistan-Pakistan savaşı bir nevi çatışması da yaşandı. Aksine daha da şiddetlenen savaşları da görüyoruz. Yani bir görüş olsa herhalde o söylediklerin şu an tabiri caizse yemezdi.
evet, evet, evet.
Evet.
E, haklısınız. Yani Trump, Trump'ın dolayısıyla Trump'ın ne dediğinin bir önemi kalmıyor. Yani sadece bekleyip görerek yorum yapmak mümkün oluyor.
Evet. Şimdi Rusya'dan da bahsettiniz az önce. Özellikle Rus lider Putin de dakikalar öncesinde açıklamalar yapıyordu Saint Petersburg'da. Orada da baktığımızda şöyle de hep işte Rusya'nın ve Çin'in İran'ın yanında olabileceğini hep konuşuyorduk günlerdir. Dolayısıyla orada da bir cümle sarf etti. İsrail'in güvenliğini sağlamak zorundayız dedi Putin. Burada da tabii ki menfaatler çakıştı, öyle değil mi?
E, şimdi aslında özellikle bizim e, ülkemizde ve belki de başka ülkelerde de bu şekilde bir algı vardır. E, biz sanıyoruz ki e, İran'la Rusya'nın e, arasından su sızmıyor ya da Rusya ile Çin'in e, ilişkileri e, muhteşem ya da Çin'le İran'ın ilişkileri çok yakın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, yani bu ülkelerin belli bir yakınlıkları var çeşitli konularda ama şimdi baktığımız zaman Çin mesela bu konulara pek girmiyor, giremiyor aslında.
Hı hı.
Yani bir taraftan dediğim gibi İran'ın e, stratejik bir lokasyonu var. İşte e, bir takım altyapı projeleri bu e, kuşak ve yol projesi için İran'a ihtiyacı var. İran'la işbirliğine ihtiyacı var. E, bugüne kadar e, Çin'le İran yakın ilişki içinde olmuşlar. E, ama öbür taraftan İran'ın mesela Körfez bölgesinde bir e, savaşı alevlendirmesini, yani o Körfez'e yaymasını da kesinlikle arzu etmiyor. Çünkü bu petrol fiyatlarının hızla yukarı fırlaması demek ki Çin de muazzam bir petrol tüketicisidir ve ithal ediyor petrolünü.
Hı hı. Tabii. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu savaşın bir an önce sonlanması onun da çıkarınadır. Diğer taraftan Rusya'ya baktığımız zaman Rusya bu savaşın Körfez bölgesine de yansımasından e, faydalanabilir. Çünkü Rusya petrol e, ihraç eden bir ülke ve petrol fiyatları arttığı zaman Rusya'nın da gelirleri e, artacaktır.
Hı hı. Tabii.
E, malum Ukrayna'daki savaşta İran'ın e, yaptığı Bir takım dronlar ve füzeler Rus ordusu tarafından kullanılıyor. Özellikle bu Şahid dronları çok yoğun bir şekilde Ruslar tarafından kullanılıyor. E, muhtemelen bunun e, tevatürü çıkmıştı ama kanıt var mı emin değilim. E, bu füzeler e, artık Rusya'da muhtemelen de İranlı teknisyenlerin de yardımıyla üretiliyor ve Ukrayna'ya karşı kullanılıyor. E, yani e, bir, bir güvenlik ilişkileri de var aralarında.
Hı hı.
Ama Rusya'nın şu an İran'a yapabileceği çok bir yardım yok. Yani e, kendi silahı kendine yetmiyor.
Hı hı.
Zaten Ukrayna'da e, aslında çok da iyi gitmiyor e, Rus tarafının e, performansı.
Evet. Değerli konuğumuz, bir virgül koyacağız. Son cümlelerinizi de sonrasında alacağız elbette ki ama yine Putin açıklamalarda bulunuyor, izliyoruz.
Liderlere etkin bir rol biçiyor musunuz? Ve ayrıca hangi şartların oluşması gerekiyor ki bu barış anlaşması için?